Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Pazar günü için sizler için 6 tane maçı yorumlayacağız. Bu maçlardan birisi sürpriz tercih gittiğimiz maç. 5 tane ana tercih paylaşacağız. Yayınımıza beğeni ve yorumlarınızın çok çok önemli olduğunu hatırlatalım. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimlerinizi açarsanız daha fazla içeriğe sahip olursunuz arkadaşlar. Hoş geldin Mario.
Hoş bulduk Keşkoin. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, yine yoğun bir pazar günü Major Lig'lerde takip ettiğimiz takımlar üzerinden değerlendirmeleri yaptık. Ana tercihler dışında yine sürpriz tercihlerimiz ve yine birkaç maça skor anlamında da değineceğiz. Günün ikilisini shortlar kısmında arkadaşlarımız görebilirler. Yoğun bir hafta sonu, pazar günü de çok güzel maçlar var. Hep birlikte bunları değerlendireceğiz. Arkadaşlarımızdan beğeni ve destekleri bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuza beğeni attığınızı düşünüyoruz ve hemen ilk analizimize başlayalım. Roma Parma mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun? Her iki takım da bu sene iyi bir sezon geçirmiyorlar.
Parma takım benim takip ettiğim takımlardan bir tanesi İtalya Ligi'nde. Galatasaray'la zaman zaman Parma'ya videolar alıyorum. Galatasaray'la oynadığı hazırlık maçına itibaren takibi almıştık. Bunu da her defasında söylüyorum. Çok açık bir futbol oynuyorlar. İyi takımlara karşı, sistem olan takımlara karşı zaten bazen sürpriz sonuçlar da alabilen bir Parma var. Bu sene deplasmanda Napoli'ye gol attılar. Juventus'a 2 gol attılar. Inter'e bile gol atan bir Parma görmüştük. Maçlarda zaten defansif anlamda çok hani böyle defansı tutalım, öyle gol atalım yok. Yani 7-8 kişi sürekli hücumu zorlayan bir Parma takımı var. Roma takımı teknik direktör değişiklikten sonra son maçlarda biraz toparladı. Hafta içi İtalya Kupası'nda da kolay bir galibiyet aldılar. Bu maçta güzel, keyifli bir maç olacaktır. Roma'nın biraz zorlanacağını düşünüyorum. Parma'dan böyle bir sürpriz çıkma ihtimaline karşı bu maçtan ben karşı gol varı değerlendirdim. Her iki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. İsteyen arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirebilirler.
Evet, KG var tercihiyle ilk maçımızı aldık arkadaşlar. İkinci maçımız Almanya'dan Hannover Hertha Berlin mücadelesi. Burada hangi tercihleri aldın Mario?
Şimdi Hannover, Hertha iki takımı da yakından takip ediyoruz. Almanya iki takip ettiğimiz liglerden bir tanesi. İki takım da gerçekten bu dönemde bir iyiler bir kötüler. Defansif anlamda çok iyi olduklarını söyleyemeyiz. Özellikle Hertha deplasmanda çok zorlanan bir takım. Çok gollü galibiyetler alan bir takım. Yani böyle maçları 1-0, 2-0'dan ziyade 2-1, 3-1, 4-1'e falan gidiyorlar. Hannover ise kendi sahasında gollü galibiyetler alıyor. Her iki takımın da hücum gücü gayet yerinde. Çok keyifli bir maç bizi bekliyor. Bu maçtan ben 2.5 üst bekliyorum. Ekstradan skor anlamında da bu maçtan 2-2'lik bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Arkadaşlarımız ana tercih olarak karşı gol 2.5 üstünde değerlendirebilirler. Skor anlamında da arkadaşlarımız 2-2'yi deneyebilirler. Ana tercihimiz 2.5 üst. Karşı gol var da bu şekilde değerlendirebilirler. Onu da ekstra olarak söylemiş olayım.
Evet, ana tercihimiz KG var olacak arkadaşlar. Buradan Süper Lig'e geçiyoruz. Kayserispor Galatasaray mücadelesi. Bu sene deplasmanlarda 6'da 6 yapan bir Galatasaray var. Beraberliği dahi yok. Çok formdalar deplasmanda. Kayserispor'sa çok dengeli gittiğini söylenemez. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Kayseri yani çok kolay maç kazanabilen bir takım değil. Yani iç sahada çok uzun zaman maç kazanamadılar. Neredeyse böyle 8-9 ay maç kazanamamışlardı. Alanyaspor'u mağlup ettiler bir önceki hafta. Kendi sahasında en son ben büyük takım olarak Fenerbahçe ile oynamıştı. O maçta 6-2 kaybetmişti Kayseri Spor. Yani bu sene transfer tahtasının açılmamasına kaynaklı sene başında çok sıkıntı yaşadığını söyleyeyim. Tabii ki de ellerinden gelen mücadeleyi yapıyorlar ama maalesef yeterli gelmiyor. Galatasaray gerçekten zorlu bir fikstürden çıkmıştı. Tabii puan kayıpları oldu hem ligde hem Avrupa'da ama hücum anlamında hiçbirimizi yanıltmayan bir Galatasaray mevcut. Son maçı Trabzon maçı da çok keyifli geçmişti. O maçı da videoda, pazartesi videosunda değerlendirmiştik. İşte ilk yarı 1.5 üstü, ilk yarı karşı gol var, ilk yarı Trabzon gol atar, Galatasaray kazanır 2.5 üstü. Bütün tercihlerimiz gelmişti. 3 skor anlamında böyle 3-2 falan demiştik. 4-3 bitti. Galatasaray yine bir farkla kazandı. Son dakika çok heyecanlı, güzel bir maçtı. Deplasmanda Galatasaray yine kendi oyunu oynayacaktır. Kayserispor savunmasında zor anlar bekliyor diye düşünüyorum. Bu maçta Galatasaray'ın çok puan kaybetmesini beklemiyorum açıkçası. Hani o yüzden Galatasaray kazanır ve 2.5 üstü gününde en güvenilir tercih olarak ön plana çıkıyor. Kombinleri de bu şekilde arkadaşlarımız değerlendirebilir.
Evet, hem gollü bir mücadele hem de Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyoruz. Yani kombo tercih oldu burada. 2.5 üst ve maç sonu Galatasaray kazanır tercihini aldık. Buradan sürpriz bir tercihe gideceğiz. Demiştik sürprize gideceğimiz maçlardan birisi var diye. Leicester City Wolverhampton maçı. Burada hangi tercihe gittim Pario?
Şimdi bu maçı niye videoya aldık? Yani Leicester evet kendi sahasında maç kazanıyor, berabere kalıyor, puan alıyorlar. Ama bu maçı biraz Wolverhampton tarafından ben değerlendirdim. Wolverhampton hücumda beğendiğimiz bir takımda, ancak geçtiğimiz haftadan sonra teknik direktör değişikliğine gittiler ve hepimizin yakından tanıdığı bir isim takımın başına geçti. Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Vitor Pereira Wolverhampton hocası oldu. Geçtiğimiz hafta içi bu maçtan önce yani mutlaka takıma ufak tefek dokunuşlar yapacaktır Vitor Pereira ve oyuncuların da kendine bu anlamda biraz daha göstermesi gerekiyor. Dediğim gibi Leicester kendi sahasında puan alıyor ama çok fazla pozisyon veren bir takım. Yani yenildiği maçlarda da çok pozisyon veriyor. Kazandığı, puan aldığı maçlarda da çok pozisyon veren bir Leicester City var. Ben bu maçta Wolverhampton'ı biraz böyle sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle bir ilk gol atabilirse Wolverhampton 2'yi de mutlaka arayacaklardır. Çünkü Leicester üstüne gelecektir. Zaten Leicester bir takımın üstüne gidiyorsa o maçta ikinci golü her türlü yer diye düşünüyorum. O yüzden deplasman 1.5 üstü yaklaşık 2 oranı var. Bu maçta tek tercihim bu olacak. Yani sürpriz bir tercihe gittim. Onu o şekilde arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Hani karşı gol var, 2.5 üstü falan. Bunlar candan zaten takip edeceğiz ama maç önü olarak riskli bir tercih olarak deplasman 1.5 üstünü ben değerlendirdim. Arkadaşlarımız da bu şekilde değerlendirebilirler.
Evet, bu sürpriz tercihi deplasman 1.5 üst tercihini aldık arkadaşlar. Sistem kuponlarında ve ufaktan değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Bir diğer karşılaşmamız Real Madrid Sevilla mücadelesi. Zirvenin sahibi Barcelona Atletico Madrid'i ağırlarken Madrid'in burada kazanacağı maç belki de onu liderliğe getirebilir. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Yani tabii biz videoları hafta sonundan önce çekiyoruz. O yüzden Barcelona Atletico maçının sonucunu bilmeden bu maçı çekeceğiz ama çok fazla da bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Real'in kazanması takdirde tabii ki de lider olma ihtimali var diğer maçın sonucuna göre. Real Madrid hafta içi kulüpler şampiyonasında, kıtalar arası kulüpler şampiyonasında Pachuca'yı Meksika takımını 3-0'la geçmişti. Çok fazla zorlanmadı Katar'da oynanan karşılaşmada. Tabii biraz hani oyuncular sonuçta yolculuk yaptılar vesaire ve hani bu tarz maçlar oyuncular anlamında böyle biraz daha gösteri anlamında olduğu için biraz daha relax davranıyorlar. Bu relax davranma belki maçı biraz sirayet edebilir. Sevilla bu sene deplasmanda Atletico Madrid'e bile 3 gol atmış bir takım. Barcelona karşısında yine 5-1 ile kaybetmişlerdi. O çok tanıdığımız Sevilla savunmasını bu sene göremedik. Bazen de sürpriz galibiyetler almışlardı. Bu maçta ben keyifli maç bekliyorum. Enteresan bir karşılaşma olacaktır. Hem Real'in çok gollü bir galibiyet alması olası veya Sevilla'nın sürpriz yapma ihtimali var. Sürpriz yaparken de çok hani böyle 1-0, 2-0 puan almaları çok mümkün değil. O yüzden bu maçın en güzel tercihi ortaya 2.5 üst tercihidir. Ben bu şekilde değerlendirdim. Arkadaşlarımız da bunu değerlendirebilir. İlk yarı 1.5 üstte bu maçın güzel bir tercih olabilir. İlk yarı Sevilla golle mutlaka böyle hem candan hem maç önü ufaktan denenecek tercihler ilk yarı üzerinde onu da söylemiş olalım.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. 2.5 üst tercihine gittiğimiz bir maç oldu. Son karşılaşmamız Premier Lig'in en güzel maçlarından birisi bu hafta. Liverpool Tottenham deplasmanına gidiyor. Evinde oynadığı son 3 Premier Lig maçını kazanamayan bir Tottenham var. Ama çok zor bir maç. Nasıl bir maç bekliyorsun sen?
En güzel karşılaşmalardan bir tanesi. Liverpool maçları kazanıyor. Arada beraberlik alıyor ama oyun sistemi anlamında Tottenham'a çok ters gelebilecek bir oyun sistemi var. Tottenham maçları çok kaoslu geçiyor. Dediğim gibi iç sahada zorlanıyorlar. Yani kazanmakta zorlanıyor. Yoksa pozisyon bulmakta çok fazla zorlanan bir takım değil. Yani Chelsea karşısında bile ilk yarı önde kapatmışlardı. İkinci yarıda takım savunmasından kaynaklı 4-3'te mağlup olmuşlardı. Yani ki karşısında Liverpool varken takım savunmasında biraz sıkıntı yaşarsa 4'lük 5'lik olurlar zaten Premier Lig'de. Bu şekilde Tottenham biraz zorlanacağını düşünüyorum. Onlar tabii ellerinden geleni yapacaklardır. Takımda bazı sakatlık problemleri var. Özellikle defansta hızlı adamları Tottenham'ın oynamayabilir. Bu maçta biraz daha yavaş adamlarla oynarlarsa savunma anlamında Liverpool çok fazla zorlayacaktır. İlk yarının hızlı başlamasını bekliyorum ben. Bu maçta ilk yarı 1.5 üstünü değerlendirdim. Tottenham iç saha maçlarında zaman zaman videoları da alıyoruz. İlk yarı özelinde alıyoruz. Zaten oranları falan öldürüyorlar. Yani karşı gol var 2.5 falan, bunlar maç önü oynanacak tercihler değil. Tabii ki de bunları candan hep birlikte takip edeceğiz. Benim burada ana tercihlerim ilk yarı 1.5 üstü. İlk yarıya bulaşmak istemiyorum, maç genelinde oynayalım diye soracak olan arkadaşlarımız varsa 3.5 üstte güzel bir tercih. Böyle 3-1, 3-2 tarzında bir skorla Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. Onu da ufaktan deneyebilir arkadaşlarımız.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. Biz ilk yarısında 2 gol tercihini kombinemize aldık. Hemfikirsek sizler de bu tercihleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Emeğine sağlık Barrio. 5 maçı ana tercih yorumladık. Bir tane de sürpriz, 6 maç toplamda.
Toplam 6 maçın değerlendirmesini yaptık. Bir tanesine maç önünde sürpriz olacak şekilde söyledik. Onun dışında ana tercihlerimiz söylediğimiz maçlarda yine o maçların içinde de sürpriz tercihlerimiz var. Ben maçları da hep birlikte Telegram'da takip etmeye oradaki arkadaşlarımıza da çalışıyoruz. Bu maçlar üzerinde ekstra tercihlere o Telegram'da da paylaşıyorum. Korner olsun, son kadrolara göre tercihleri paylaşıyoruz ve ekstra analizler oluyor. İşte kırmızı kartı var, sarı kartı var, penaltı olur mu, hakem VAR'a gider mi? Bunların hepsine o şekilde paylaşıyoruz. Videoları biraz daha önce çektiğimiz için böyle ana tercihlerden ilerliyoruz. Yoğun bir hafta sonuydu. Çok güzel maçları yorumladık. Pazar günü de hepimize bol şanslar. Şu ana kadar dinleyen arkadaşlarımızdan da beğenilere rica ediyoruz. Hafta içi yine basketbol maçları olacak. Yine futbol maçları var. Hafta içi videolarında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videomuzu faydalı buluyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kanala abone olmayan arkadaşlarımız, bu sözüm sizlere. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız daha fazla içeriğe sahip olursunuz. Günün tercihleri, shortları, bunlar abone olup bildirimleri açan arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. İlk duyan onlar oluyor. Bilginiz olsun. Hafta içi videolarımız devam edecek. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.